Ey benim sultanım özüm, hicranım çok gülmez yüzüm. Yakup oldum, ağlar gözüm, çağırırım ey dost seni. Yakup oldum, ağlar gözüm, çağırırım ey dost seni. Şimdi cismim ben cüdayım, kurban canım ben fedayım. Yusuf gibi kuyudayım, çağırırım ey dost seni. Yusuf gibi kuyudayım,
Türkiye'de yaşanan zulümlerle binlerce hizmet mensubu gibi Ali Açıl da üç Mart iki bin on altıda bavullarını toplayıp eşi Elif Hanım'la önce Tanzanya'ya, sonra da iki bin on yedide Amerika üzerinden sınırdan kaçak yollarla Kanada'ya geçerek iltica ettiler. Ottawa'da hemen her camide namaz kılmaya gayret ederdi. Hizmet yolunda tam da hep dilindeki duasında, hep arzu ettiği bir vaziyette ruhunun ufkuna yürüdü. Yeni ülkesi Kanada vatandaşı olup pasaportunu alır almaz Avrupa turnesine çıktı adeta. Polonya, İngiltere, Belçika, Almanya, İsveç, Finlandiya, Danimarka, Yunanistan, Fransa. Kızı Melike'nin hep uçar, hep göçerdi babam benim dediği gibi son uçuşunda yeni vatandaşı olduğu Kanada'sına dönemeden ötelere uçtu.
Kurban canım.
Yıllardır hasret kaldığı Avrupa'daki kızlarına, torun ve hizmet arkadaşlarıyla adeta vedalaşmış ve binlerce metre yükseklikte havada kalp krizi geçirerek ruhunun ufkuna yürüdü. dört sıfır bir bin dokuz yüz ellide bir kış vakti dünyaya gelen Açıl abi, yine bir Ocak ayının ayazı olan on sekiz Ocak iki bin yirmi dörtte aramızdan ayrılarak yedi yıldan beri nefes alıp verdiği bu diyardaki topraklara teslim edildi. Kanada'nın başkenti Ottawa'da elli yıllık dostu ve hicretteki kader arkadaşı Profesör Doktor Suat Yıldırım'ın öğle namazına müteakip kıldırdığı cenazenin ardından Açıl'ın naaşı Ottawa Müslüman Mezarlığı'na defnedildi. Cenazede tabutun başında kader arkadaşı, kıymetli hocamız Profesör Doktor Suat Yıldırım'ın helallik isterken duygulandığı ve milyonların gözyaşlarıyla iştirak ettiği sözüyle bitireyim.
Ee, Allah rızası için e, oturan bir yüz olarak gördüm. Ee, hakkı, hakkım varsa helal ediyorum. As- asıl onun bize hakkını helal etmesini istiyoruz. Çünkü bütün ömrünü bu şekilde geçirdi elhamdülillah.
Asıl sizin bize hakkınızı helal etmenizi diliyoruz. Zira sizin maddi ve manevi hakkınız ülke sınırlarını çoktan aşarak kıtalar arası oldu aksakal.
Otağında ateş yanar.
Evet, hicret diyarına uzanan her bir küheylanın ayrı bir hayat hikayesi var elbette. Ali Açıl abinin de öyle. Anadolu'da tüten pek çok ocakta, diğer bir ifadeyle temelinde harcı olan Ali abi, bu ocakların hanelerini düşünür. Bu hanelere tüneyen baykuşlar için ah ederdi. Sonra imanın verdiği güçle serinler, bizi de zaman zaman arar, teselli ederdi. Ali abi, abiydi ama aramızda yaş farkı yok gibi arkadaşça davranırdı. Yazı çizilerimizi çok yakından takip ve dua eder, paylaşımlarımızı cevapsız bırakmazdı. Sık sık onunla görüşürdük. Hemhal oluyorduk onunla.
Selamun Aleyküm. Aslanların aslanı. Senin özel yazılarını selametli, rahat olduğum bir zamanda okuyor. Çok hoşuma gidiyor, çok mutlu oluyorum. İki gün geç olsa da bugün sabah kültür merkezini açtım. Hemen aklıma geldi. Yazını doyasıya okutturdum, dinledim. Allah gani gani rahmet eylesin. Öyle bir aslan babanın olsun ki o babadan da senin gibi yiğit çıkarmış zaten. Hiç <laughs> şaşırmadım. Fakat o kadar hasret ettiğim güzel bir insan sesi duymak ne kadar güzel. Tam benim ruhumu okşayan bir adammış. Keşke arkadaş olaydı.
Allah taksiratını affetsin. Hesabını meccanen görüp meccanen de affetsin inşallah. Senin yolun açık olsun aslan.
Her bayramda arayıp o mübarek yüzünü ekrana yaklaştırır, babamın elini öper gibi ekranı öperdik. Ali Açıl abi, merhum babam Hacı Bekir'in neccanen günahlarının affı için dua etmişti. Açıl abi, merhum babamla ilgili yazdığım hüzünlü bir yazıdan bir gün sonra bana bir video çekip göndermişti iki yıl kadar önce. O video hayatımın bir parçası olarak ömrümün sonuna kadar arşivimi süsleyecek. Böyle ağzı dualı, gönlü engin, mert ve cömert, milyonların kalbini kazanmış, duasını almış böylesi bir zatın belki her faniye nasip olmayacak iltifatlarda bulunmuş, çok duygulandırmıştı. Ara sıra gözyaşlarıyla dinliyorum Aslanların Aslanı başlıklı videosunu. Babam Hacı Bekir'in diline pelesenk ettiği neccanen günahlarının affı duasında bulunmuştu. Babamın cömert sıfatlarından söz ettiğim ilgili yazımdan sonra gönderdiği görüntülü mesajında keşke tanış olsaydık demişti. Ben de şimdi Ali abimin babama ettiği duaya gözyaşlarıyla amin diyorum. Aynı yakarışlarla şimdi mukabelede bulunuyorum. Kader. Vatan edindiği Kanada'ya davet edilmiş, elini öpmeyi planlamıştık. Hayatını konu edecek, o temiz yüreğin destanını dile getirecektik. Bu belgeseli henüz sağken yapma sözünü vermiştik. Mutabıklaşmıştık. Onun hizmet hayatında yaşadığı hatıralarını ben soracaktım, o hatıralarını anlatacaktı. O sandığı eşeleyecekti, bense tarihe not düşecektim. Ama olmadı. Kaderin cilvesine bakın ki bir gün arayla dua kaynağımız iki önemli şahıs bu dünyadan göçtü. İki önemli aksakallı kaybetmenin hüznüyle sarsıldık. Adeta can evimizden vurulduk. Ali Açıl, Şeyh Necmettin. Biri sürgün diyarı Kanada'da dua kaynağımızdı, öteki ise Hazreti Süleyman'ın diyarı sahabeler yurdu memleketimiz Diyarbakır'dan. Bir gün arayla ötelere kanat çırptılar. İkisi farklı coğrafyada vefat etseler de ortak noktaları vardı. Ali Açıl gibi Şeyh Necmettin Akar da rejimin paletlerinden geçti. Sürgün yemiş, zulüm görmüş, çekmedikleri eza, görmedikleri cefa kalmamıştı. Akar ve ailesi de din ve diyanetleri, hal ve dilleri için bugün ülkenin dört bir yanını saran baskıların cenderesinden geçtiler. Dar ağaçlarından geçti dedeleri. Hala mezarları yok. Sürgün ve hapishanelerde çok acı çektiler. Buğday tarlalarında canlı canlı yakıldılar. Horlandılar, hırpalandılar, tartaklandılar. İşkencenin tüm zalimliklerini yaşadılar. Ama zulme ve zalime karşı onurlu yaşadılar, hep dik durdular.
Merhum dedem Molla Ali'nin de gönülden bağlı olduğu manevi halkanın ve coğrafyamızın manevi dinamiklerinin ilklerindendi Şeyh Necmettin. Cumhuriyet kurulduktan iki yıl sonra bin dokuz yüz yirmi beşte doğmuş, tam doksan dokuz yaşındaydı. Bir asırlık cumhuriyetin içine yedirilmiş bütün zalimlikleri hem iliklerine kadar yaşadı hem de canlı şahidi oldu. Ağzı dualıydı, çehresi hep mütebessimdi. Son beş on yıldır acı çeken bebekli anneler, hamile bayanlar, hapishanelerde eziyet çeken yaşlı insanlara, kahrından türlü hastalıklara giriftar olanlara çok dua ederdi. Kalbi hizmet mensuplarıyla, zulüm görenlerle ve mazlumlarla atardı. Gözyaşları eşliğinde yakınlarımız vasıtasıyla bizlere, camiamıza selam gönderir, dua ederdi. Soyadıyla müsemma Şeyh Necmettin nurla halelenir, nur olur, dualarıyla gönlümüze akardı. Hasılı dua kapım olmuştu Şeyh Necmettin ve Ali Açıl Aksakal. Biri gönlümün kapısına açılırdı, diğeri gönlüme nur olur akardı. Bedir'in aslanlarıyla komşu olsunlar. Mekanınız âli, makamınız firdevs olsun. Fatiha'ya vesile olması dileğiyle şair Erhan Bozkurt'un Ali Açıl ağabeyin ardından yazdığı şu şiirle uğurlayalım sonsuzlara her iki güzel insanı. Şimdi gitmek zamanı, yıldızları kim tutar? Bir melek kanadında açıl abim, açıl. Yine vermek zamanı âli canı kim tutar? Canlar Allah yolunda, açıl abim, açıl. Ukbaya hicret anı, dünya hicretin biter. Muhacir omuzunda, açıl abim, açıl. Şimdi gözyaşı anı, nur yüzün nurlar saçar. Hizmetin ön safında, açıl abim, açıl. Şimdi yüzlerce anı, gül yüzün güller açar, garipler gamzesinde. Açıl abim, açıl. Şimdi veda zamanı, iyi bilirdik derler, dostların sinesinde. Açıl abim, açıl.
Çağırırım ey dost seni. Şimdi cismimden cüdayım, kurban canım ben fedayım. Yusuf gibi kuyudayım, çağırırım ey dost seni. Yusuf gibi kuyudayım, Çağırırım ey dost seni.